Sese doğru. Yepyeni bir
Abi dur, giriş yapmadan bir şey söyleyeceğim. Alo.
ekip klan maçına doğru PES iki bin yirmide gelin gençler. Karşımda Emcan var, Ümidi var. Ne haber?
Selamun aleyküm.
Ümit abi nasıl tahmin ettin la?
Ne oluyor böyle bir sesiniz bir çıkmıyor, ne oluyor ya?
Ümit abi nasıl tahmin ettin Hasan abinin hoş geldiniz deyince?
Ha, sesim mi gitti Discord'da?
Vallahi evet abi.
Evet.
<laughs> O bilir oğlum. Ve rakiplerimiz gelecek.
Bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim abi.
Gençler sizlerden var ya otuz iki bin beş yüz like'ı.
Hasan abi like'ı ben isteyeceğim. Like'ı ben isteyeceğim. Beni bir dinle.
Tamam sen iste hadi.
Aa, like atmayı unutmazsanız çok sevinirim. Ben benim takipçilerimden on beş bin like, Hasan abiden beş bin like, Ümit abi de altmış.
Ben altmış beş bin bekliyorum. otuz iki beş beşin iki yüz.
Helal olsun be.
Eğer bu videoya, eğer bu videoya bak. Beni dinliyor musun?
Heh.
Bu video yüz bin like gelip Twitter hesabım elli bin takipçisi olsun.
Aa bir şey diyeceğim.
Allah çarpsın.
İki Maradona var lan.
Nasıl?
Hasan abi. Ana!
Aa!
Oyun bug'a girdi.
Oha!
Oha!
Hasan abi ikisini de oynatsana, video ne olacak?
What? <laughs>
Oha!
Oyun bug'a girdi.
Birisi şey olan, öbürü şey olan.
Oha!
Ama nasıl ikisi oynayabiliyor?
Abi koskoca PES iki bin yirmideki bug'a bak.
Şaka mı bu? Oh.
Oha!
<laughs> Şaka gibi.
Ya bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim. Bak, birisi Diego Maradona, birisi Maradona'nın oğlu David Maradona.
Ha, resim mi karıştı? Ya he!
Koskoca PES yirmideki bug'a gel.
Oy! Şaka mısın ya? Bir şey söyleyeceğim. Gençler kadromuz böyle.
Abi üçlü stoper ne?
Şaka gibi iki Maradona var. Gerçekten maçta olacak mı merak ediyorum.
Oha hayatımızda ha, bak abi
En son üç üç bir üç gibi saçma sapan böyle değişik bir taktikle oynamıştım dün MyClub'da. Ellemiyorum o yüzden.
PES PES
Haydi hazır mıyız? Başlama
Evet.
PES iki bin yirmiye kadar hayatımda ilk defa görüyorum.
vuruşu. Eğer iki Maradona'yı da görürsek bu bir ilk olacak hakikaten.
Ben de.
Yani normalde hangi kartı olursa olsun bir tanesini oynatır.
İnanılmaz bir şey.
Ama resim mi karıştığı bilmiyorum.
Tabii ki.
Göreceğiz şimdi. Ve iki Maradona'lı.
Oyun bug'a girdi ya.
Keşke benim videom olsaydı ya.
Tam satayım sana.
Valla.
<laughs>
on bir tane Maradona versus on bir tane Ronaldo gibi.
Az sonra müthiş mücadele başlayacak. Şu anda tüm gözler Maradona'ların üzerinde. Bir bakalım. Tantunispor Barcelona online maç yapıyoruz bilmeyenler için.
Biri genç, biri yaşlı.
iki kişi rakibimiz, biz üç kişiyiz. Ve
Hmm.
O değil, Hasan abinin tepkisi çok komik.
bu arada ben maviyim.
Aa, iki tane Maradona var.
A maçı yükleyemiyor.
Ben de sarayım abi yine.
Var mı Maradona?
Evet, yukarıda bir tanesi. Aşağı at bakayım sen de abi.
Dur attım.
Bak ben şu an Maradona'yım.
Aha iki Maradona!
Ay!
İki Maradona.
İki Maradona bakın. Ay bu şaka mı? No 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 dur heyecan
Ay
Aa, Salah da mı?
yaptım.
ne?
Abi Salah da Maradona'ya benziyor.
Oha ya, iki tane Maradona.
Hadi beyler. Hadi oynayalım şunu. Van Dijk gitti. Gördüm onu. İndir onu Pique, adamsın.
İki Maradona'yla yenilirsek de bence oyunu silelim yani. Değil mi Hasan abi?
Tamam da oğlum Maradona diye kazanacağız diye bir şey yok ama ilginç yani.
Yok abi.
Verdim.
Gördüm ama of offside'tı.
Ya offside, offside.
Offside. Çok iyi düşürdüler.
Vay arkadaş.
Maradona Maradona'ya asist yapsın abi, çok güzel olur.
Of ne diyorsun ya? İki Maradona birbirine sarıldı, bir gol sahnesi istiyorum.
Biri,
<laughs>
Hadi beyler.
biri genç, biri yaşlı. Oha ya.
Benim o.
Ümit abi.
He.
İndirdim.
Ümit abi.
He.
Hadi beyler.
<laughs> Şey, alo.
Pas başarısız diyor.
Ne oluyor oğlum?
Ümit abi düştü kapışmada doksan dokuz Mbappe on bir tane.
<laughs>
<laughs> Oha ya, inanılmaz bir şey.
Beyler dikkat, beyler dikkat. Pas yolu kapatalım. Biz bunları yeriz. Aha. Ne oldu?
Bunlar yeriz.
Korner mi? Hadi be.
Bende ben ha bende kırmızı marat.
Hadi beyler sekizinci dakika. Pas verecek. Van Dijk indirdi. Güzel.
Aşağı Maradona'ya.
Ne oldu?
Hadi be.
Maradona sen de.
Abi bu ne biçim bir diziliş ya.
Yok yok, çok güzel oynarsak aslında çok güzel de paslaşamadık bir türlü.
E, öndeki önde çok az kişiyiz.
Önde çok az kişi değiliz oğlum. Öne adam götüremiyoruz. Hah. Hadi yahu.
Ya.
Aa, bir top aldık, ona da faul.
Bunda takım oyunu var. Yani şey yok. Kontra atak düzeni değil bu. Yorulmayacak oyuncular. Aldım onu.
Biz de
Verdim onu. Hadi artık.
kaydılar. Evet.
Hocam.
Kaydılar abi.
Bir oynayamadık ki. Hadi bir pas, pas trafiğini bir sağlarsak çözeceğiz bu işi.
Oha ya.
Hadi beyler.
Abi.
İndirdi Maradona.
Hadi Maradona.
Abi Maradona Maradona yan yana oynatsana ya.
Al Maradona. Oğlum dur şimdi konsa bir gol atalım da bakacağım. Ben şu anda bakamıyorum hiçbir şeye.
Biz de hadi be.
on dördüncü dakika. Al onu. Alamadık onu.
Defansımız çok tehlikeli. Tek üç kişiyiz.
Evet, o yüzden dikkatli oynayalım. Orta alanımız kalabalık olacak.
Verdim.
Pas hatası yapmayalım. Çok güzel pas Maradona. Maradona.
Maradona da Maradona'ya.
Maradona.
Maradona'ya sen de at. Abi diğer Maradona'ya atsana orta.
Lan çek. Ah be. Bir çalım yaptım. İşe yaramadı. Cruyff.
Hasan abi diğer Maradona'ya atsana ortanı.
Oo, üç kişiyiz. Dikkat edin.
Verdim. Tamam işte o
Verdim.
Maradona.
köşeye atıyorum, gelmiyor o tarafa oğlum. Net pas yapalım beyler. Net pas. Uzağa pas yok. Yakına pas. Bak dikkat tamam.
Aha.
Çıkar onlardan. Güzel.
on sekizinci dakika. Hadi beş beleş golümüzü atalım.
Hadi sarayım bu arada.
Maradona. Ha, şunu yapacaktım iki saattir. Ver.
<laughs> Rahatladım mı abi?
Geliyorum. Lan oğlum şunu ne
Aha.
Hadi be.
yapıyorsun ya? Ne kadar kötü pas o. Carvajal uzun kullandı.
Ben basıyorum.
Neymarinho aldı onu Salah. Faul yok.
Ne oluyor lan?
Alaba pas verecek arkadaşını aradı, geriye döndü.
Pique'yi niye çıkarıyorsun Pique'yi?
Maradona. Bak bunlar sürekli uzun oynuyor.
Bizde.
De Jong indirdi. Lan geri geri niye koştunuz?
Sakin sakin sakin.
Tamam bizim.
Al işte.
Ya abi net
Alırım.
Maradona.
pas rica ediyorum. Net net. Gör, net olan adama pas. Bak bak abi ne yapıyorsunuz?
Abi bak. Abi net veriyoruz. Geçmiyor geçmiyor.
Oğlum o pasın neresi net? Kaydım ona. Eyvah.
Verdim.
Kaleci kaleci.
Lan lan lan.
Oy.
Yürü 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 yürü.
Bir daha.
Al.
Güzel. Ah, hocam.
Offside bana verme.
Oha.
Bırakın. Bırak bırak
Ben de ben de.
Mükemmel bir faul alma şekli.
bırak bırak. Kaç metre orası? Kim kullanır?
Ben de ben de.
Ama çok uzakmış. Ölü yaprak kimin var?
Çok uzak ya. Ben belki kaleciden seker.
Beyler dikkat.
Ay.
Olmadı lan. Enteresan. Koşu vuruşu.
Gönderiyorum.
Yolla.
At artık bunu De Bruyne. Senin kafana ben.
Ne zaman girdiğini gördük zaten.
Ben söyleyebilir miyim Hasan abi o lafı?
Vallahi ya. Paslaşarak kullansaydık keşke.
O lafı ben söyleyebilir miyim abi?
Hadi bakalım.
De Bruyne.
yirmi yedinci dakika iki Maradona ile keyfimiz devam ediyor.
Niye beni kimse cevap vermiyor ya?
Vurun beyler.
Ama aldım. Lan aldık onu artık.
Ya bana bak ya.
Verecek mi oyun bize biraz?
Oha.
Siz kalın, siz kalın.
Aa.
Ben de.
Verdim. Lan verdim.
Kanada hemen.
Ah! <laughs> Oyun gençler bir yandan da kışkırtma yapıyor. İki Maradona verdi ya. Bir yerden çıkartacak onu.
Abi oyunun kafası patladı kafası.
Al.
Kafayı yedi oyun.
Paslarımız geçmiyor arka. Paslarımız geçmiyor. Hadi.
Ben de alkışladım bu golü.
Of of of. Barcelona formasıyla Ronaldo mu?
Bu ne ya?
Abi çok güzeldi.
Çok güzeldi de abi. Şunu biz yüz kere yapsak biri, biri girmez yani.
Abi sağ bekimiz yok, sol bekimiz yok. Acayip zorlanıyoruz defansta.
Hadi ver pası şimdi. Buradayım. Çok güzel. Ak.
At abi.
Dur. Dışarı verdim. Tamam mı? Orada bir şey kurun. Vur işte. Tamam bırak bana.
Hadi Maradona.
Maradona! İşte bu!
Oy!
Bas önce, bas önce.
Diego!
Ya basmayın be.
Armando!
Ya biz onların golünü izliyoruz ama değil mi?
Maradona!
Şey? Adamlar var ya.
Niye basıp geçtiler ya?
Abi gollerini izledik biz onları, saygısızlar.
Hayır ama bize izin vermesi lazımdı. Niye vermedi anlamadım. Neyse olsun.
Abi hemen X'e bassaydın.
Maradona adamsın.
Aman dikkat.
Dikkat Pique. Pique seni sevmiyorum Pique. İkinci yarı başlayacak. Çifte Maradona'mızla bakalım neler yapacağız. Taktik değiştirdim bu arada. Ve mücadele başlıyor e.
Şimdi hangi Maradona gol atmadı?
Mücadele başladı. Bastırın beyler. Çok güzel. Presle oynayacağız.
Hangi Maradona gol atmadı abi?
Ayağını.
Alacağız bu maçı. Duymuyorum seni Emrecan.
Hangi Maradona gol atmadı?
Güzel. Hadi bizim o top artık.
Hadi be.
Top tamam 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 tamam.
Evet.
Ya öndeki adamları niye... Eriksen.
Efendim abi.
Ben karpuzum.
Ben basıyorum.
<laughs>
<laughs> Senin gıcık esprilerine. Benim o, benim o, benim o. Beckenbauer. Bir şey yap Beckenbauer ya. Ne iş var o Beckenbauer'in?
Siz basın.
Aldım abim.
Tamam ver.
Nereye abim?
Verebil birine.
Al o zaman abim.
Birine verebil. Ronaldo. Lan o ne? Dur bir.
Abi Ronaldo'ya verdim de akmadı Ronaldo ya.
İşte gecikti. Şimdi elli birinci dakika.
Alırım.
Aferin çok iyi. Salah kanatta.
Verdim.
Çok güzel. Beckenbauer.
Ya.
Lan oğlum ya.
Ya he.
Peste bu çalımlar. Niçin olmuyor? Sinirim bozuluyor. İnatla yapayım diyorum olmuyor.
Ya Hasan abi.
Ne?
Yenelim bak lütfen trolleme. Ben de
Koş ona sen. Koş ona Van Dijk. Ver.
korktum.
Tamam Maradona indirdim. Bir daha koş Maradona.
Bizde o.
Kendi topuna koş ya. Varan kim Maradona'sın sen? Aa. Pas yolu kapatıyorum.
Sakin ol abi.
Ay.
Tamam. Yok mu bizden koşan bir Delanlı oraya? Yok. Haydi Maradona'lar. Oyuncu değiştireceğiz.
Sakın ola bunu.
Oyuncu da değiştiremiyoruz.
Aldım.
Tamam.
At abi Ronaldo'ya.
Arkandayım bak. Dur. Salah geliyor.
Kaptırdın ki.
Hadi. Hadi.
Hadi.
Hadi işte bu.
Oy. O.
Offside. Puh.
Ya o kadar güzel getirmiştim be.
Ya. E dedim golü attık dedim ama.
Ben kaç?
Yazıklar olsun be.
Pekala oyuncu değişikliği yapacağız. İki Maradona be.
Abi şu Salah'ı çıkart.
Şu sağ taraftaki Maradona'yı çıkartıyorum.
Salah çok kötü ya.
Oraya kimi alabiliriz ya? Lewandowski var. Griezmann'ı alalım.
Abi Beckham da oynar orada biliyor musun?
Şöyle bakıyorum. Pekala. Doldu hakkı değişiklik.
Salah'ı da Salah'ı da çıkarabilseydik.
Bakalım bu değişiklik bir şey olacak mı? Yapacak mı bir fark?
Atacağız ya. Bir gol atacağız bitecek.
altmış dokuzuncu dakika. Aslında ben taktiğimi hiç değiştirmeyecektim ya. O taktikle.
Yok abi yok, o üçlü çok kötüydü.
Şimdi indirdim.
Bak defansı toparladık böyle.
Verdim.
O nasıl verme abi?
İşte gelişine verdi ya, ne yapayım?
Hata yapacak, hata yapacak.
Pres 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 pres.
Hadi be.
yetmiş ikinci dakika. Carvajal.
Ben de.
Güzel.
Verdim.
Sakin. Bak. Çok güzel. Bu işte bak, bunu yapın.
Attım abi sen de Maradona'ya.
Bir şey yap.
Gördüm. Vur Maradona.
Vur oradan, sol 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 sol. Gol.
Oh, ya!
No. No. Çifte Maradona ile çifte direkt.
Bak bak.
Ver Salah'a. Ver Salah'a. Ver Salah'a.
Bana bak, bu saatten sonra ben direktin efendisiyim abi.
Faul var. Yani
Bana ne abi?
Dakikalar yetmiş beş. Ben varım diye oluyor bu yalnız.
Hasan abinin
Haberin olsun.
Bu var ya, kapışmada olsa çıldırırım lan ben.
Hasan abinin videosunda olmazsa olmaz iki tane direkler.
Hadi geçsin. Hadi be. Gördüm ama yaklaşmadı o adam buraya. Pique. Adam kaçırmakta üstüne yok Pique.
Aa.
Bir işe yarayacak mı Pique? Seni sevmediğimi söylemiş miydim Pique?
Hadi Griezmann hadi.
Mükemmel attım da.
Hadi be abi. Hadi. Eyvah kaleci eyvah.
Oy.
Aferin.
La ben ne yaptım?
Hadi beyler, hadi beyler, hadi beyler. De Bruyne. De Bruyne.
Geldim.
Al işte.
O artık ya.
O efsane çektiler.
O artık ya.
Ah!
Aha.
Oha!
Aha. What? Kafalarını taşlara vuruyorlar şu an.
Bunda bunlar da bizim direğe saysınlar.
Aynen ya. seksen beşinci dakika ileri deptim. Bak defansımız boş ona göre.
Aynen siz pike pike dursun.
Ve oyuncularımızın hepsi bitti. Ya ben bu taktiği değiştirmeyecektim ya.
Artı bir verdi ya, şaka mı ya?
Bu taktiği değiştirmeyecektim. Neyse. doksan birinci dakika ve bir dakika uzatma.
Evet.
Aman beyler kornerden yemeyelim.
Ve artık son dakika. Dikkat edelim. Ronaldo pas istiyor bakın.
Kaleciyi bekliyorlar. Şaka bunlarla.
Aha. Hayır, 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 hayır. Boşta kalmasın Griezmann adamsın.
Evet. Vur vur vur.
İteledim onu. Bastım.
Vursana!
Hasan abi niye vurmadın?
Altta çıktı, çıktı, çıktı. Vallahi çıktı.
Hasan abi niye vurmuyorsun?
Çıktı altta çıktı. Ya ben vallahi lafım yok ya. Ayıp ya.
Abi vallahi böyle bir şey olamaz.
Bu ar.
Oyun sana ne yapıyor ya?
Bunu ben yapsam kanalım silinmişti şu an.
Oğlum.
Linçten, linçten kanalım var ya. Yoktu. Gereksiz oda aradığın sonuca ulaşılamıyor. <laughs> Yemin ederim.
Aa, ya pes işte ya pes.
Pekala olsun. Canımız sağ olsun. Gençler sizleri çok çok seviyoruz. Devamını istiyorsanız süper beğeni bekliyorum. Bakın burada bir video var. Burada da bir video var. İzlemediyseniz mutlaka izleyin. Ve Sesegel kanalına abone olmak için burada bulunan yuvarlak buton tıklayabilirsiniz. Tekrar yeni bir videoda görüşünceye kadar her zaman olduğu gibi. Tokuşturur kalpleri kalp kalbe karşı işte bu. Sevgiyle kalın.
Bye bye.